Şu an Texas'la Louisiana sınırına 2 mil uzaktayız. Birkaç dakika sonra Louisiana'ya giriş yapacağım. Tabii Louisiana'ya girerken iklim de değişiyor. Daha yüksek ağaçlar, daha sulak alanlar. Sağlı sollu sulak alanların arasından geçiyoruz. Yağmurun bol yağdığı bir yer. Her yer yemyeşil. Ormanın içerisinden geçiyoruz. Şu filmlerden gördüğünüz Texas resmi yok burada. Texas'ın büyük bir yüz ölçümü aslında yeşil, yeşillik. Texas'ın batısı biraz kurak, Meksika sınırı biraz kurak ama Texas'ın çoğu yeri yeşil. Bol yağmur alan yerler. Şu an Louisiana'ya girdik. Bu şehir Louisiana ile Texas sınırında bir şehir. Bundan sonraki durağımız Lake Charles. Çok büyük bir yol çalışması var. Dolayısıyla normal gitmemiz gereken yoldan saptık, başka bir yoldan geçtik. Bu şekilde bir saat kazancımız oldu. Yoksa bir saat geç gelecektik.
Şurada olaylar var. Yani gördüğüm kadarıyla biri yerdeydi. Umarım durumu iyidir. Evet, şu anda Starbucks'a gidiyorum. Lavaboya gidelim. Buradan yolumuza devam edeceğiz. Şu anda Louisiana'dayım. Lafayette diye bir şehirdeyim. New Orleans'a yaklaşık 2 saat var. Saat de 6.30'a geliyor. New Orleans'a gece gitmek istemiyorum. Dolayısıyla buradan bir sandviç alıp bir müsait yerde dinlenmeyi düşünüyorum. Şimdi içeri gidelim. Şu anda Pilot diye bir kamyon durağına geldim. Birazdan gidip benzin alacağım. Biraz daha sıcak su almam lazım. Louisiana'da olduğum için kamyon durağının bir kısmı da kumar salonu. Bir tarafı kumar salonu, bir tarafı istasyon, bir tarafı da market. Şu anda Baton Rouge'dayım. Baton Rouge, Louisiana'nın başkenti. Dün akşam New Orleans'a varamadım çünkü bayağı geç olmuştu. Baton Rouge'da kalmak zorunda kaldım. Birazdan fitness center'a gideceğim. Hem biraz spor yapacağım hem de duşumu alıp yoluma devam edeceğim inşallah. Şu anda Mississippi Nehri'nin üzerinden geçiyorum. Şu Amerika'daki en büyük köprülerden bir tanesi. Şöyle göstereyim. Dün akşam çok iyi bir yağmur yağdı. Hiç durmadan yağmur yağdı. Şu anda sabah 7.
Evet arkadaşlar, şu anda fitness center'a gitmek üzereyim. Gold's Gym. Burada bir yarım saat çalışıp duşumu alıp New Orleans'a geri gideceğim. Şu anda içerideyim. Bir yarım saat koşup gideceğim. Şurada yarım saat koşacağım.